Rebalance'dan merhaba, ben uzman fizyoterapist Selvi Yüce. Bugünkü konumuz halk arasında tenisçi dirseği olarak da bilinen lateral epikondilit. Tenisçi dirseği, el bileği ve dirseğin aşırı kullanımı sonucu ön koldaki kasların yapışma yerinin iltihabi durumudur. Tenisçi dirseği olan kişilerin başlıca şikayeti ağrıdır. Ağrı, lateral epikondil olarak bilinen kemik çıkıntısı üzerinde lokalizedir. Bu alanda dokunma ile hassasiyet oluşur. Ayrıca kavrama, germe gibi tendona yük bindiren hareketlerde ağrı artabilir. Ağrı aktivite ile birlikte dirsekten başlar ve ön koldan ele doğru yayılabilir. Ayrıca akut durumda hiç hareket etmeden de ağrı oluşabilir. Aşırı kullanım, tekrarlı aktiviteler ve mikrotravma bu hastalığın oluşumunda ana etken olarak görülse de kesin nedeni tam olarak bilinmemektedir. Ayrıca ön koldaki kas kuvvet dengesizliği bu hastalığın oluşumuna zemin hazırlamaktadır. Bilgisayar kullananlarda, marangoz, terzi, ev hanımı gibi kolunu aşırı ve çok kullananlarda daha sık görülür. Dominant kolda daha fazla görülürken kadın ve erkeklerde eşit derecede görülür. En sık görüldüğü yaş aralığı kırk ila elli yaştır. Tenisçi dirseğinin tedavisi altı ay ila on iki aya kadar uzayabilmektedir. Bunun nedeni bu bölgenin kanlanmasının yetersiz olmasıdır. Tedavide aktivitelerin kısıtlanarak o bölgenin istirahate alınması, uygun egzersizler ile o bölgenin esnekliğinin ve kuvvetinin arttırılması gerekmektedir. Tenisçi dirseğinde yapabileceğiniz en etkili egzersizleri sizler için hazırladık. Gelin bu egzersizleri birlikte yapalım.